Oo, merhaba, merhaba.
Sürpriz! Yolum bu taraftan geçiyordu, dedim ki şu Sedat Ustam'ı bir göreyim, özledim. Asos'tan sonra seni göremedim, bayağı uzun zaman oldu.
Bu sene çok kaldım Asos'ta. Güzeldi ama ya.
Güzel olmaz mı ya Kaz Dağları'nda o oksijenle, muhteşem güzel otelinde. Yine sanat öğretiyorsun tabii ki, devam değil mi?
Evet, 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 evet. Oynuyorum diye düşün.
Seni Da Vinci'ye benzetiyorum biliyorsun değil mi? Sen Türkiye'nin Da Vinci'sisin benim açımdan.
Oh.
Öyle görüyorlar. Ara sıra dedikodu yapıyoruz. Diyoruz ki mobilyanın bir duayeni vardı, nerelere gitti? Derken bir duayen daha.
Sürpriz.
Selam, merhaba. Seni burada görebilmek ne kadar büyük sürpriz benim için ya.
Çok teşekkürler, onur duydum, sağ olun.
Vallahi. Çoğu zaman babana soruyorum nerede falan diye, hep yurt dışında görüyorum.
Çok teşekkürler.
Sergide, orada, burada. Bu ne böyle? Ha? Bu atölyede mi yaşıyor sizle birlikte?
Bu depremzede ya Süt 2, bu depremzede bir köpek Adıyaman'dan, yetim kendisi, evet.
Nasıl bir şeysin sen? Oradan buraya geldi. O canım benim, müthiş. Burada mı yatıyor kalkıyor sizle beraber?
Yo, benle beraber kalıyor.
Çok sessiz ama.
Çok sessiz, deprem görmüş, ilk sahiplerini kaybetmiş.
Çok güzel ya. Seveceğim seni birazdan.
Çok yok.
Ben seni böyle alalım istersen.
Çayınız vardır umarım.
Oo, çay yoksa randıman da yok. Tabii ki var.
<laughs> Randıman yok çay yoksa.
Öyle, öyle. Bizim burada öyle.
Neler yapıyorsun Ali ya? Bu çizimler ne böyle? Fibonacci dizilimi gibi, Da Vinci'nin eserleri gibi.
Çok teşekkürler.
Nasıl bir şey bunlar ya?
Çok teşekkürler. Bunlar son seri imalat eskizleri.
Bir şey... Teşekkür ederim. Çok centilmensin.
Bir tane örneği orada var. Çok uzun ömürlü mobilyalar olacaklar.
Mesela şu gördüğünüz ne? Bu gördüğümüz biz herhalde koltuk.
Bu şu deniz analarında kullandığım transmisyon demirlerinden bükülecek minimal bir koltuk olacak.
Bu bir koltuk olacak.
O demirden. Evet, o bir koltuk olacak.
Ya ben bunları şeyde gördüm. Bu Yerebatan sarnıcının içinde, onlar da senin değil mi?
Doğru, doğru, çok doğru.
Muhteşem şeyler ya.
Çok teşekkürler.
Sadece onları görmek için gelenler var biliyor musun?
Yerleştirdikten sonra gezdiğimde bozuk para atıp dilek tutuyorlardı dibine.
Şaka yapıyorsun.
Gerçekten öyle. <laughs> Bozuk paraları görünce bayağı zor.
Bu eserler New York'ta da var değil mi? Oraya götürmüştün. Sanki ben öyle bir şeyler hatırlıyorum.
Tamam.
New York'a hiç götürmedim ama
Sedat Hocam teşekkür ederim. Özlemişim çayını.
<laughs> Afiyet olsun.
New York'a gitmek kısmet olmadı.
Baba sağ ol. Çay verenlerin bol olsun.
Randıman yükselsin.
New York'a gitmek kısmet olmadı ama başka yerlere gittiler. Yurt dışına.
Ali
Yurt dışında da sergilerin oldu yani.
Oldu tabii.
Bahreyn'de uzun süreli bir sergisi oldu Ali'nin.
2 yıl orada mahsur kaldım.
2 yıl hayatını öyle heykel yaparak
Uçak olmadığı için.
Ne yaptın 2 yılda? Üretim.
Yanımda götürdüğüm bir takım heykeller vardı. Şuradaki hazır hurdadan topladığım malzemelerden yaptığım kuşlar vardı.
Kuş gagası mı bu?
Bu olacak inşallah.
değil de
Bu mesela neyin atığı?
Olacak.
Yani bu bir hurdalıktan çıkma herhalde değil mi bu?
Jinekolog.
Şaka yapıyorsun.
alet.
Evet ama insan için değil galiba. Bunlar hayvanlar için.
Yani <laughs> bir kadın olarak tanıyamadım. Ne olduğunu bilemedim.
Mesela şu dikiz aynası, bir arabanın, Volkswagen'in dikiz aynası. Bundan kanat yapabilirim.
Şu ne? Şu deri olan şey ne? Önlük mü o?
Aa, daha evvelden yaptığımız mobilyalardan gerçektir.
Yani babanın yaptığı koltuktan çıkma bir deri önlük yaptın, çalışma önlüğü.
Evet, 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 çalışmak için
Çok başarılı yalnız, çok güzel. Hocam ayakkabılarını gördüm, hasta oldum. <laughs> Şimdi ben o ayakkabıları göstermek isterim. Nasıl göstereceğiz bilmiyorum ama. <laughs> Versene elime birazcık. Ver, şöyle çıkar çıkar.
Artık.
Göstermek istiyorum. Bu nasıl bir... Bunu da sen mi yaptın Allah aşkına? Bu senin mantığındır olsa olsa.
Evet, evet. Evet, evet.
Derilerden birbirinin içine geçirdin.
Ya kullandığım
bir takım
Dizayn yaptın yani.
10 yıllık ayakkabı pandemide evde kapalı kalınca işte kullandığım eski derilerle eski ayakkabıyı birleştirip
Bakar mısınız? Muhteşem bir dizayn olmuş. İtalyanlar gelsin de görsün. <laughs> Ben sana boşuna Da Vinci demiyorum. İzleyiciler, seyirciler seni tanısın istiyorum ya. Böyle Türkiye'de ne güzel ustalar, ne güzel beyinler var. Bir de sen eğitimlisin. Sedat Abayoğlu hem alaylı, hem okumuş, hem çocuklarını yetiştirmiş, hem bir duayen. Aslında tasarımcı ama her şeyi tasarlıyor. Hani Da Vinci gibi mobilyadan başlamış. Yoksa mumdan mı başlamıştın sen?
evet, bir zamanlar mum yaptım. Tek başıma şeyler yaptım. Yani iç mimarlık yapmak çok zor bir işti. İlk başlarda. Üniversiteyi bitirmişim, genç bir çocuksun.
ne makine parkuru yok, atölye yok, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey bilmiyorsun. Tecrübe yok, o yok, bu yok. Güzel bir dekorasyon işi aldım ben.
Ama mum kolay.
Fakat onu sona erdirmek için böyle canım çıktı desem yeridir.
Neden?
Ya hiç kimse sözünde durmuyor. İşte marangoz durmuyor, alçıcı durmuyor, boyacı durmuyor ve ben müşterime hep şu gün bitecek, bugün bitecek, bugün bitecek, bugün bitecek diyorum. O böyle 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 gidiyor.
İnsanla uğraşmak zor tabii.
Mesela biz son zamanlarda işte Ali ile ve başka arkadaşlarla sanki caz müziği yapıyormuşuz gibi heykel, resim, mobilya yapıyoruz.
Nasıl? Bir kombin olarak mı?
Ana fikir var. Bir ana fikir var. O ana fikirle başlıyoruz. İşte o solosunu atıyor. Biraz sonra öteki de atıyor. Bu da atıyor. Böyle filan böyle bir ürün yapıyoruz. Ben onu son zamanlarda yaptıklarımızda caz müziğine benzetiyorum.
Maestro sensin ama.
Ana fikir.
Peki arada kavga ettiğiniz oluyor mu?
Sürekli.
<laughs>
Hiç kesintisiz kavga.
Ben hiç kavga etmem.
Böyle
Tartışırım diyorsun.
Gençler daha çok kavgacı.
ben sürekli didişiyorum. <laughs> Ben sürekli didişiyorum yani.
Boyuna didişiyor. Dekorasyonu bitirdikten sonra tek başıma şeyler yapayım dedim.
Bazen zor.
Başkasının yalanını söylemeyeceğim bundan sonra. Kendi yalanımı kendim söyleyeceğim.
Şimdi ben şunu anlamıyorum. Şimdi bir anda sana böyle ne oluyor da beynine böyle şunları çizeyim de buradan bir de atık maddeleri topluyorsun. O atık maddelere bakıp da bundan ne olur? Nasıl oluyor?
Ya bunlar bence anlık şeyler değil. İçinizde birikmiş şeylerin bir an dışarı çıkması.
Yansıması diyorsun.
Yani farkına varmıyorsun. Ha, hoşuna gidiyor mesela.
İnsanların da çok hoşuna gidiyor.
Yani ne bileyim, diyelim ki şöyle bir tane kağıt. Hiç burada oynuyorum diyelim. Böyle yaptım, şöyle yaptım. Aa, şuradan bana bir tane acayip böyle bir şey fikri geliyor mesela.
Ne? Mesela sen bunu neye benzettin şimdi?
Mesela ne masa yaparım bundan diyorum. Böyle ağaç, ahşap, ağaç, ahşap, demir.
Materyal ne? Görüyor musun mesela bitmişini?
Babam pek görmez bitmişini. Hep yola çıkıp ilerler, yola çıkıp ilerler.
O da, ha evet böyle.
Geometrik şekil üzerinden gidiyor.
Tabii.
Benzetmelerden gidiyor.
Tabii.
Falcılar gibi hani kahve falına bakıyorlar böyle şuna benziyor, ördeğe benziyor, sana bir kuş geldi, için kabarmış.
<laughs>
O deseni bir şeye benzetiyorsun.
Yani olabilir. Tam tarif edemiyorum esasında.
Mu?
Dediğim gibi yani içinde birikmiş şeylerin dışarı çıkması, dökülmesi, yapılması filan gibi bir şey.
Ama sen bir de imalat aşamasında da bunu gerçekleştiriyorsun yani.
Güzel.
Ama tecrübem var benim. Çok fazla bir tecrübem var.
Kilometre
Erken, erken.
Yani düşünürsün yapamazsın.
işi yani bir nevi.
Ha.
Yapamayacağın şeyi düşünmeyeceksin bir kere.
Sonra o hikayeleri merak ediyorum. Sonra ne yaptın? Eşyaya nasıl geçtin?
Ha, mobilyaya nasıl geçtim?
Hı.
O zaman benim atölyemin orada bir inşaata başladı birileri. Pırlanta işi yapan birileri. Onlar benim iç mimar olduğumu öğrenmiş oldular. Ben de onların paralı bir takım adamlar olduklarını <laughs> öğrenmiş oldum. O binanın dekorasyonunu yapmayı teklif ettiler bana. Benim jeton ding düştü. Ben dedim senelerdir esas işim olan şeyi yapmıyorum. Niye yapmıyorum acaba? Öyle bir fırsat oldu. Onların o şeyini yaptım. Evlerini yaptım. Oranın altında da bir tane showroom yani dükkan vardı. Onu da bana kiraladılar.
Bu dükkan da senin olsun. Sen burada çalış.
Yani olsun dediler ama işte ben bir yıllık kirasını ödemiş oldum böylece. Yani hem onlar memnun oldu hem ben memnun oldum.
Çalışarak dükkan sahibi oldun.
O bir yıl o şeyi devreye sokamadım. Mobilya mağazasını devreye sokamadım. Çünkü ne yapacağımı çok iyi bilmiyordum. Bir yerden alıp satmak da hiç aklımın köşesinden bile geçmedi. Hep ben kendim yapayım, kendim satayım istiyordum. Sonra yaptım. Sonra müşterilerim oldu. Sonra işler büyüdü. Sonra koca fabrika oldu. Sonra yat dekorasyonları oldu. Yaptığım işin içinde kaybolmaya başladım. Baş edemez hale geldim.
Büyüdü, o kadar büyüdü.
Büyüdü, büyüdü. Yani dünyanın dört bir tarafında da bir sürü iş yaptım. Sonra iş büyüdü. Çok büyüdü. Bu kopyacılar vesaire olunca ben yine tek başıma bir şey ne yapabilirim? Yani kopya çekilemeyecek bir şey yapayım derken de bu sefer yat dekorasyonu işlerine girdim. Fakat bu yat dekorasyonu işi dediğim çok büyük işler.
Bunu da yaparken de bu sefer de işin içinde tekrar boğuldum.
Sosu kapatırken.
Ben sizi böyle konuşturdukça da çiziyorsunuz yani orada bir baya baya bir şeyler çıktı.
Ben
Burada bir sandalye, koltuk çıktı. Yani bu kadar basit diyorsun yani, böyle çırt çırt konuşurken çizerim,
Ya şimdi
fazla olması da iyi değil.
üretirim.
<laughs> Ben size söyleyeyim.
bana hep şey gibi geliyor. Bunların hiçbirini atmıyorsun. Çünkü bunların içinde bir yerden bir tane güzel bir detay, bir fikir aklında kalıyor.
Bizim bu işimiz şimdi şu işe döndü. Yarısı yapmak, yarısı satmak. O yüzden yarı yarıya anlaşıyoruz. Ben mesela özellikle sanat.
Hanginiz satıyor?
Herhangi bir galeri sattığında yarısını alıyor.
Hayır hayır, şimdi
Olay bu.
Yok yok değil.
Hayır.
aranızda mesela.
Ben daha çok kendimi sanatçı olarak değerlendiriyorum.
İkimiz de aynı işi yapıyoruz. İkimiz de pazarlıyoruz.
Babamı zanaatkar olarak değerlendiriyorum. Babam çok atölye, lonca sistemiyle atölye idare etti, fabrikası oldu. Sürekli böyle bir daha kendi yeteneklerini sanat eserine çevirmedi onun yaptıkları.
Mobilya tasarımcısıyım ya.
Hiçbir zaman Sultanahmet'te bir şey sergilenmedi mesela.
Mobilyayı insanlar hiçbir zaman sanat eseri zannetmiyor ki.
Şimdi bu sanatçı zanaatçı olayı var ya, bir de alemin içerisinde sanatçılar, zanaatçılar o kadar çok ki.
Ezelden beri.
Mesela Ayşe sanat dalında, sanat yönetmeni yani sonuçta.
Evet.
Burası zaten sanatın alanı. Şimdi sizde hem sanat hem zanaat oluyor, değil mi?
Ben öyle düşünmüyorum.
Kafam karıştı benim şimdi.
Yok yok, ben öyle düşünmüyorum. Mesela <clears throat> şöyle diyor muyuz biz hiç? Heykel zanaatçısı, resim zanaatçısı, ne bileyim gitar zanaatçısı falan diyor muyuz?
Demiyoruz.
Demiyoruz. Ama mobilya, yani mobilyacıyla marangozla mobilyacıyı karıştırırsak, yani mobilya tasarımcısıyla marangozu karıştırırsak o zaman zanaatçı, sanatçı diye şeyler koyabiliriz. Bence bu bir ayrım yapmamak lazım.
Bence ayrılmalı.
Bence de.
Yok, ben katılmıyorum.
Bence kesinlikle ayrılmamalı.
Ben katılmıyorum.
Yani
Alakası bile.
Şimdi bir dakika, ayrılmalı mı ayrılmamalı mı?
şimdi öyle
Ayrılmalı. Nasıl ayrılmalı? Bence
Bir dakika, bir de gençlere söz verelim.
ya
Neden ayrılmalı?
şöyle anlatayım. Bence her sanatçı zaten zanaatçı aynı anda.
işte onun için ayrılmam. Ben de ona diyorum işte.
Ha, öyle değil aslında. Burada ayrılıyorum şimdi.
Esasında böyle sanatçı nasıl olunuyor onu söyleyeyim.
Sanatçı kolay olunuyor da zanaatçı sanatçı çok zor oluyor.
Hayır, zanaatçı olacaksın sonra sanatçı olacaksın. Gerçi gerek yok bu söylediğime. Çünkü benim için çağdaş sanat bir naylon torbadır. Mesela. Anlayabilecek.
Çağdaş sanat bir naylon torbadır.
Naylon torbadır.
Yani
Plastik naylon torbadır. Ben ondan bir şey yaratabilirim.
mesela değil mi?
Bir tane var ya, muzu yapıştırmışlar plasterle, bu sanattır diyorlar. Adını lazım değil, söylemeyelim.
Ben yaptım oldu olarak olmaz. Ben yaptım oldu olmaz. Bu sanat eserinin ne kavramı, ne kuramı, ne felsefesi var. Altında ne metin var. Topluma mal olmuş mu? Bir politik duruşu var mı? Bu tarz şeyler. Bir zanaatkarın yaptığı hiçbir üründe bunlar yok. Sanatçı bu noktada zanaattan direkt ayrılır.
Yani sanatçının ticari bir kaygısı yok ama
Doğru bence.
Yok.
zanaatçının var.
Genelde sanatçı işi, ben kendimden örnek vereyim. Ben genelde bir şey ürettiğimde çok mutlu bir şekilde dinlenmiş olarak eve gidiyorum.
Rehabilite oluyorsun yani.
Tabii. Çünkü doğurdum ben onu o gün burada.
Meditasyon gibi.
Bu çocuğu doğurdum. Artık benim bir çocuğum daha var.
Ha. Endorfin salgılıyor beyin, yaratma
Ama ben de
Tabii, tabii.
eğilimi.
Onun acayip bir rahatlaması var. Hiçbir şeyde yok. Ne olursa olsun kağıt katla yine oluyor.
Ben böyle bir tane röportajda söylemiştim, demiştim ki evet 3 çocuğum var, hepsini çok seviyorum ama onları bir kere doğurabildim.
Hı.
Halbuki sanatımda her gün doğuruyorum.
Evet. Zanaatkar da doğuruyor ama bir tanesi çok ağır doğuruyor. Ağır felsefeler altında okumuş, etmiş, metinler yazmış. İşte niye yaptım, niye ettim, dünyaya karşı şeyi çekmiş bir şeyler.
Kılıcını Don Kişot.
Evet, Don Kişot gibi. Evet, öbürü yapıyor, uyuyor, uyuyor, uyuyor bir şeyler böyle bir yatak başı yapmış ya da ne bileyim.
ya zanaatkara ne verirsen onu yapıyor.
Hani
Sanatçı
Sanatçı.
ama alt metni yok.
zaten yaratıyor.
Sanat zanaat bir arada olunca ne oluyor?
Güzel oluyor.
Tam
İşte böyle oluyor.
İşte
sanatçı oluyor.
Böyle oluyor.
çok güzel oluyor.
<laughs> İşte böyle oluyor.
Başarının güzel olma ama.
Ali, sana biraz böyle takılacağım şimdi. Peki senin çocuğun olmayacak mı? Olsun. Böyle beyinlerin çocukları olsun.
Olsun.
Türkiye'de yetişsin.
İnşallah.
Ama
Mesela senin torunun olsa sen ona öğretmez misin?
işte ben Ali'ye öğretmeyeyim derken öğrendim. <laughs>
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi çok güzel bir şey var burada. Bir motor gibi bir şey. Bunun ne olduğunu ben anlayamadım ama. Hı hı.
Bu bir klasik Volkswagen Kaplumbağa arabasının motoru.
Kim sağladı bunu bu hale gelmesini? Yani nasıl oldu bu?
Bunu ben sandık içinde Amerika'dan getirtip üstünü ve karbüratörlerini ve egzozunu, yani aksesuarlarını, soğutma sistemini falan burada topluyorum.
Bu sanat değil. Bu zanaat.
Tamam. Alakası yok. Bu hobim benim.
Bu ne?
Bu benim hobim.
Ha, bu sanat ve zanaattan ayrı.
Dededen bulaştı. Dededen bulaştı. Dededen bulaştım. Kendi atölyemde boş zamanlarımda ilgilendiğim böyle bir motor.
Şimdi Alice, şunu anlatıyorsun ya bana. Bunun tabii ki sende bir hikayesi de var. Sonuçta buna ne zaman bitti diyorsun? Buna başka bir şey daha koymam dediğin nokta oluyor mu?
Tabii ki oluyor. Her birinde oluyor. Bazen yoruyorum ama metal kolay çalışılabilen bir materyal olduğu için fazla gördüğümü kesip çıkarabiliyorum. Eğer eksikse kaynatıp ekleyebiliyorum.
Neye göre eksik, neye göre fazla?
O benim kendi gözüme göre.
Gözüne göre,
Göz, göz.
Kendi gözüme göre.
göze göre.
Mesela bunu yaparken sen şimdi Deniz Anası'nın hikayesini anlattın ya, tutkulu tutkulu.
Hı hı hı.
Sendeki yeri bittiğinde mi?
Bendeki yeri bittiğinde güzel tabir oldu. Gözüme tam hitap ettiği eksiği ya da fazlası olmadığı anda bırakıyorum.
Kendini öyle hissedip onu metaforlaştırıp bu yalnızlığının sebebi de bu olabilir mi?
Yani muhtemelen.
Şimdi seni tanıyan insanlar biliyorum ki En ünlü eserlerinden bir tanesi bu Deniz Analar.
En sık yaptığım, evet doğru.
Öyle değil mi?
Doğru, evet. Yani bütün eserlerimde genelde bu duygu var. Yani ben neysem onlar da o, onlar gibi.
Onu anladım. Ama yalnızlığın sebebi o mu? Bak çok enteresan bir şey gidiyor. Şimdi
Yalnızlığımın sebebi benim.
Ama Ali yalnız bir şey söyleyeceğim.
babaya söyleyeceğim, soracağım Sedat Ustam.
Söyleyeceğim.
Neden asosyal?
Ali ha.
<laughs>
Neden asosyal?
Hakkını vermek için. <laughs>
Şöyle, biz insan hepimiz egoistiz. Bu noktada da insan kendi başına yalnız üretirse hepsi ona kalıyor. Kimseyle paylaşmıyorsun.
Yani
Yalnız başına yaparsan hepsi senin. Benimkisi biraz egoistçe, bana kalsın istiyorum.
de keyif almıyorsun.
Yani benim olsun.
Vay.
Benim yani, bu benim, kimse yok benim.
Babayla çalışıyorsun.
Çoğu zaman çalışmıyorum. Çoğu zaman ben yalnızım.
Sedat Hocam, sen nasıl bir canavar yetiştirdin ya? İyice deniz anası olmuş.
Ben hiç, hiç öyle değilim. Biraz annesine benziyor.
Anne de boş değil ama.
Boş değil canım. Hem de biraz fazla dolu.
Fazlasıyla dolu.
<laughs>
Peki bu Asos'taki otel, Asosyal ismi oradan mı çıktı?
Asos. İşte bu çok eski yaptığımız bir yer.
Senin orada çok enteresan bir odan var ama.
Var.
Yani hakikaten enteresan. Bir gardırobun içerisinde galiba, değil mi?
İçi, aynen öyle. Evet.
Kız kardeşin göstermişti. İnanamadım. Bir gardırobun içinde mi uyuyor falan, burası mı falan demiştim. En sevdiğin yermiş galiba orası.
O çok sarhoş olduğum zaman sığındığım yer.
Günah odası. <laughs>
Günah odası değil.
Peki sonra Asosyal'den buraya kışları mı geliyorsunuz? Yazın oradasınız.
Evet.
Bir de yeni bir projeniz var. Çay arasında Ali'den duydum.
Ha, o yeni heyecanımız. Yeni çok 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 beter bir heyecan.
Heyecan ama tam heyecanmış. Orada da çekim yapmak istiyorum izninizle.
Böyle çok acayip.
Ne kadar beter.
Yani tarifi bile zor.
Bitter tarzında. <laughs>
Tarifi bile zor. Göztepe'de bir bodrum katında uçak parçaları olan ve böyle bir şeyler yapmaya çalışan insanlar. Tesadüfen tanıştık onlarla. Tabii Ali ile beraber. Tasarımcı, bilmem üretici.
Türk bunlar yani.
Tabii tabii. Dediler ki abi biz bu bunlar uçak parçaları parçalamışlar, dolu uçak hurda olarak alıyorlar.
Nereden buluyorlar peki uçak parçalarını?
Uçağı bütün alıyorlar, sonra parçalıyorlar. Bunlar şimdi şey yapıyorlar, simülatörler yapıyorlar. Uçak personelini karada, uçağın içinde değil, kendileri için bu simülatörler için kullandıkları parçalar var.
Uçmadan eğitiyorlar.
Bir de artanlar var. Mesela motorlar, bilmem neler, radarlar, kanatlar, kapılar, nasıl böyle
Kuyruk.
kuyruk,
Her şeyi yapacağız, evet. Yapacağız.
böyle ufak ufak parça şeyler yazıyor üstünde.
Ha, hikayesi olacak mı?
Tabii tabii.
Hepsinin olacak. Şimdi şöyle bir şey.
Bu hangi
QR kodla hangi hava yollarına ait olduğu, uçak nerede doğmuş, uçak nerede ölmüş, kimin, Kaddafi'nin uçağı mıymış, kimin uçağıymış, hepsinin seceresi dökülecek. Üstünde parçaların QR kodu olacak. Gerçek seceresi uçağın telefonla gelecek.
Yani anlayacağınız adamların çöplerine değer katacağız.
Heh, aynen öyle.
Şey gibi bu, sakatat gibi.
Tabii attıkları parçalar bunlar.
Hani etini <laughs> alıyorsun, yemedikleri kısım.
Bunlar yemedikleri, attıkları, yıllardır, 10 yıllardır biriktirdikleri uçan kılçıkları bunlar.
20 yıl hiç durmadan çalışsak, 20 yıl çalışsak bitiremezsiniz. Öyle bir durum var.
O kadar çok malzeme var.
Öyle bir malzeme var önlerinde.
Kafamın almadığı bir şey var. Şimdi bazı insanlar tasarımda fikre bakıyor. Bazısı ise materyaline bakıyor. İşte madeni ne, neden yapılmış? İşte naylondan yapılan bir şeye çok ucuz muamele yapıyor. Sence fikir mi önemli yoksa malzeme mi?
Eğer gerçekten sanat eserinden bahsediyorsak fikir önemli. Ama malzemede değer katar işe kesinlikle. Yani
Ben şey diyorum ona, kaymaklı ekmek kadayıf diyorum.
Süper.
Yani fikir var, üstünde bir de oh.
malzemede kaliteliyse
Malzemede kalite, oh.
Tasarım güzelse severiz.
Malzeme çok önemli. Şüküfe senin böyle yatan kadın heykelin.
hı hı.
Siz de biliyorsunuz onu.
Çok güzel o.
Paslanmış olan.
Onu biz
Otelin paslanmış hali bile çok güzel.
Hı hı.
Otelin hani böyle başında yatıyor.
Tabii.
Afrodit Banu Alkan gibi.
Gibi yatıyor. Klasik Yunan yatan figürü.
Muhteşem. Muhteşem bir heykel.
şimdi onu ben Asos'a götürürken bir minibüste Asos'a götürüyordum.
Yatan figür.
Orada da bir otel açılacak. Onlara da ben iç mimarlık hizmeti vereceğim.
Danışmanlık.
Minibüste gittim. Onlar gördüler bunu şeyde.
Minibüsün içinde.
Minibüsün içinde. Oo dediler, bu ne güzel bilmem ne bu. Dedim işte benim oğlum heykeltıraş, onun heykeli. Ya satar mı bunu? Satar. Kaça verir? Bilmiyorum, sorayım istiyorsun. Sor sor. Sor sor dediler. Ben de Ali'yi aradım, sordum. O zaman da 10 bin lira mı demiştim?
10 bin lira istemiş.
10 bin lira istedim. Ama yıllar önce tabii. Dedim tamam, Ali söyledi 10 bin lira istiyormuş. Kaç kilo demir var ki onda dedi adam bana.
Ne?
Demirin kilosu
<laughs>
Ya demirin kilosu kaça ki dedi.
kaça ki dedi. Evet. Ben dedim ki hayırlı işler dedim
Ha.
Ha.
ben de.
Ben yok hayırlı işler.
<laughs> Şimdi ben bir şey yapmak istiyorum ya.
Ha ha dedim. Her yemek sorusu.
İlk programın ilk şansı olsun. Siz bana soru sormak isteseydiniz ne sorardınız?
Neden böyle bir program yapıyorsunuz?
Sanatla zanaatı çok seviyorum. Anlaşılmasını istiyorum. Bir de özendirmek istiyorum. Sizin gibi insanları eğer tanırlarsa bir sürü genç sizin yolunuzdan yürür diye düşünüyorum. Ama eğer ki ekran karşısına geçersem herkes seyrediyor. Seyretmeyi seviyor ve seyretmek daha kolay geliyor. Kolay yoldan iletişimi sağlayıp şu sanat ve sanatı, ismim Eser bir kere, anlatabilmek istiyorum. Eser yaratanları da, sanatçıları ve zanaatkarları da ne kadar yüce ruhlu olduklarını göstermek istiyorum.
Çok güzel soru sormuşum. Çok güzel cevap verdiniz.
Oldu mu?
Çok.
Sen ne sorardın Ali? Ama intikam almak yok benden.
Çağdaş sanat nedir?
Vay. Sağlam, genel. Çağdaş sanatta estetik kaygın var mı diye soruyorsan, anladığım bu ki onu soruyorsun, var. Klasikçiyim, klasiği çok seviyorum, zanaatı çok seviyorum ama bunu modern bir şeyle birleştirdiğin zaman çok seviyorum. Çağdaş olması için de kendi iç dünyasında yaşadıklarıyla doğayı veya herhangi bir yerden esinlenerek hiçbir yere bağlı kalmadan yaptığı eserlerin hepsi, tümü bence çağdaş sanattır diyorum.
Kabul.
Yeter ki şuradan bir yerden çıksın, şu kalp sesinden çıksın. O zaman benim için makbulü o.
Bu güzel soruya da verilen cevap çok güzel.
Kabul.
O zaman şapkanı ödünç alıp diğer eserlere geçelim.
Teşekkürler. Hemen.
<laughs> Gel lan, ben gidiyorum. Sütiki ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Gel, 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 gel. <laughs> Aa, neler var burada? Bir dakika. Bir duş başlığı.
O da kuş olur. Çok güzel kuş.
Bu da kuş. Bu ne olacak?
O belli değil ne olacak.
Cezve. Ay çok enteresan malzemeler ya.
Ay çok teşekkürler şurası.
İnanamıyorum yani.
Bu ne mesela, ben de bilmiyorum.
O ne?
Aa, bu tüplü televizyonlardan çıkan bakır sarmal. Bu da bulaşık makinesinin alt süzgeci.
Ne oluyor bu böyle?
Ben bununla yine bir kuş yapmayı düşündüm.
Kuş.
Sonra kullanmamıştım. Neden olduğunu bilmiyorum.
Kepçe.
Kesin kuş. <laughs> Kesin kuş.
Kesin kuş.
Tüy bile kullanmayı düşünüyorum. Ya bu kafa olabilir gibi geliyor bana.
Ali bu nasıl bir şey ya? Burası cam, omurga, zincir gibi bir şey.
Sonrası
Yüzü falan şempanze. Nasıl bir yere getirdin? Nasıl düşündün sen bunları?
bu bir üçleme. Bu üçlemenin bir tanesi sadece. En küçüğü. DSG şanzımanlarından yapılma bu.
Ama değişik bir teknikle yani mıknatıslar tutuyor falan.
Alakası olan.
Bir de bunun böyle teknik açılımını düşünüyorsun. Sadece sanat da değil yani.
Bu benim yaptığım üçlemenin en küçük figürü. Daha büyük 8 parça cam elbisesi olanları var. Bunda sadece 2 parça cam var.
Hakikaten süper, bir şey diyemiyorum. Dahisin diyorum sana, başka da bir şey diyemiyorum.
Çok teşekkürler. Onur duydum. Büyük olan AKM'de sergilendi. Geçen yıl.
Sanki gördüm ben onu orada.
Atatürk Kültür Merkezi'nde.
Şunu da bir görmek istiyorum. Yani bu daha bitmemiş tabii ama sanki bak bunun stilinde böyle tarzında Sedat hocamın şeyleri var, parmak izleri var.
Tabii ki bu işte masada gördüğünüz eskizler doğrultusunda hayata geçirilmiş bir prototip masa.
Şu nedir? Bu da böyle contemporary'e gidecek bir sanat eseri gibi duruyor.
Bu bir çocuk oyuncağıydı. 3,5 yaşında bir erkek çocuğu için yapmıştım. Renkleri öğrenebilsin diye. Ondan arta kalan parçalar.
Bir tabloymuş gibi sanki bir kaide istiyor tablo diye sen bunu koy as yani.
Bu üçüncüsü en büyük olanı. O en küçük olanı, bu en büyük olanı. Bir de ortancası var. Hepsi kadın figürü. Hepsinin cam elbiseleri var. Hepsi neodyum mıknatıslarla duruyor. Hepsi demonte. Bir tek camları eksik bunun.
Bir de bir şey istiyorum. Eline bir yüzük.
Olur tabii. Neden olmasın?
Bak giyindim geldim. Ben de denemek istiyorum.
Lütfen.
İşte benim böyle bir huyum var. Koç burcu olunca her şeyi bir kere denemek istiyorum.
Ali de Koç. Çıt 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 vuruyor. Şöyle şöyle yapıyor.
Biraz daha sert.
Çok kolay bir şey değilmiş bu.
Bunu ha işte tamam. Çalışın.
Bak yanlış bir şey yapmıyorum değil mi?
Yok yok, hayır hayır.
Doğru mu gidiyor?
Evet evet. Şimdi tabii.
Ustam öğrenir miyim ben?
Şimdi şöyle.
Ben yardıma geleyim. Ama hep kaynak yapayım ben ya.
Şöyle yapalım. Evet evet, aynen öyle. Biraz daha sert davranmak lazım.
Bravo, bravo.
Şurada sabit durup aynen. Bakalım kaynadı mı?
Gibi gibi mi?
Gibi gibi kaynadı bence. Kaynadı.
Yuhuu! Öğrendim galiba ben bu işi.
Bravo.
Ustam ne diyorsun? Alacak mısın beni çırak?
Tabii canım.
Bu program sanat ve zanaatla dolu geçti. Ustam Sedat ve aynı zamanda Ali Abayoğlu ile birlikte ne diyorlar? Work hard, play hard. Mutlaka atölyelerine gelip görmeniz lazım. Ben çok güzel bir gün geçirdim. Eminim siz de çok güzel gün geçireceksiniz. Bizi izlemeyi de unutmayın bu arada.